Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, eğer kısmetinizin açılmasını istiyorsanız bir bardak temiz su alınır ve birazdan okuyacağımız dua ile yüz bir defa bu dua okunarak suya üflenir. Kısmeti kapalı olan, evlenmek isteyip de birini bulup evlenemeyen kişiler bu sudan içer. Bu işlem yirmi bir gün devam etmelidir. Hem kısmeti açılır hem üzerinde bir bağlılık varsa Allah'ın izniyle bu bağlılık da çözüme kavuşmuş olur. Duamız ise İnna fethana leke fethan mübina ve füttihatis semâ'u fekaneten ebvaba. Eğer bir kimse kendisinde nazar, sihir veya kısmeti bağlanmış olduğuna dair şüphe ediyorsa pazartesi veya perşembe gecesi sabaha karşı abdest aldıktan sonra az önce okuduğumuz duayı okuyarak üzerindeki sihri veya kısmetine bağlanmış olduğuna dair şüphelerini gidermesine veya üzerinden bu gibi musibetleri atmasına yardımcı olur. Daha detaylı bilgilere ulaşmak istiyorsanız ekranda bulunan numaralardan veya mail adresinden bizlere ulaşarak yardımlar ve destek alabilirsiniz.